Audi A6 e-tron Euro NCAP 2025 güvenlik testlerinde güçlü bir performans sergileyerek yüksek puanlar aldı. Gelin hep beraber bu testleri 4 ana başlık altında detaylandıralım. Yetişkin yolcu koruması. Önden çarpışma testinde sürücü ve yolcu kabini sağlam kaldı ve kritik vücut bölgeleri iyi korundu. Yan çarpışma testlerinde maksimum puan alındı. Ancak direkt çarpışmada sürücü göğüs koruması marjinal olarak değerlendirildi. Arka çarpışmalarda whiplash testlerinde hem ön hem de arka koltuklarda yüksek koruma sağlandı. E-call sistemi ve çoklu çarpışma frenleme sistemi mevcut. Önden çarpışma testinden 16 puan üzerinden 14.3 puan. Yandan çarpışma testinden 16 puan üzerinden 15.1 puan. Arkadan çarpışma whiplash koruması testinden 4 puan üzerinden 4 tam puan aldı. Çocuk yolcu koruması. 6 ve 10 yaş mankenleriyle yapılan testlerde kritik vücut bölgelerinin tamamı için tam puan alındı. Ön yolcu hava yastığı çocuk koltuğu monte edildiğinde otomatik olarak devre dışı kalabiliyor. Çocuk unutma uyarı sistemi Child Presence Detection mevcut ancak 2025 itibariyle Euro NCAP puanlamasına dahil edilmedi. Savunmasız yol kullanıcıları yayalar. Baş koruması genellikle iyi seviyede ancak ön cam direklerinde zayıf noktalar bulunuyor. Pelvis koruması testlerin çoğunda iyi puan aldı. Diz ve kaval kemiği koruması genellikle iyi seviyede. Otonom acil frenleme sistemi yayalar ve bisikletlilere karşı yeterli seviyede çalışıyor. Ancak arka taraftaki yayaları algılama özelliği standart donanımda sunulmadığı için test edilmedi. Bisikletlilere yönelik Dooring uyarı sistemi standart değil, bu nedenle testlerde değerlendirilmedi. Motosikletlilere yönelik otonom acil frenleme sistemi mükemmel performans gösterdi ve tam puana yakın aldı. Yaya çarpışma koruma sistemi testi 36 puan üzerinden 25.3 puan. Otomatik acil frenleme yaya testi 9 puan üzerinden 6.6 puan. Otomatik acil frenleme bisikletli testi 8 puan üzerinden 7.9 puan. Otomatik acil frenleme motosikletli testi 6 puan üzerinden 5.7 puan aldı. Güvenlik yardımcıları. Otonom acil frenleme sistemi çarpışma önleme testlerinde başarılı oldu ve çarpışmaların çoğunu önleyebildi. Şerit takip sistemi aracın şeritten çıkmasını önlemekte iyi performans gösterdi ve kritik durumlarda devreye girdi. Hız yardımı sistemi hız limitlerini tespit edebiliyor ve sürücü isteğine bağlı olarak otomatik sınırlayıcı kullanılabiliyor. Hız yardımı testi 3 puan üzerinden 2.3 puan, sürücü durum izleme, dikkat ve yorgunluk tespiti testi 3 puan üzerinden 1.3 puan, şerit takip sistemi testi 3 puan üzerinden 2.5 puan, otomatik acil frenleme araçtan araca testi 9 puan üzerinden 8.5 puan. Audi A6 e-tron Euro NCAP 2025 testlerinde güçlü bir sonuç elde eden elektrikli bir premium sedan olarak öne çıkıyor. Güçlü yönler: Yetişkin yolcu korumasında %92 ile yüksek güvenlik seviyesi, çocuk yolcu güvenliğinde %91 ile mükemmele yakın koruma, yan çarpışmalarda tam puan alarak üst düzey gövde dayanıklılığı gösterdi. Otonom acil frenleme sistemleri yayalar, bisikletliler ve motosikletlilere karşı oldukça etkili çalışıyor. Şerit takip sistemi ve hız yardımı gibi sürüş destek sistemleri başarılı. Zayıf yönler: ön cam direklerinde A sütunu, yaya baş koruması zayıf, sürücü dikkat takip sistemi sadece temel seviyede sunuluyor, gelişmiş göz izleme teknolojisi eksik. Otonom acil frenleme sistemi arka taraftaki yayalar için standart donanımda sunulmadığı için test edilmedi. Bisikletliler için Dooring uyarı sistemi standart donanımda yer almıyor. Audi A6 e-tron, Euro NCAP testlerinden yüksek başarıyla geçen güvenli bir elektrikli sedan olarak öne çıkıyor. Güçlü yapısı, gelişmiş çarpışma koruma sistemleri ve otonom sürüş destek sistemleriyle premium segmentte güvenli bir seçenek sunuyor. Bu videoda 2025 Audi A6 e-tron'un Euro NCAP test sonuçlarını detaylıca inceledik. Daha fazla araç güvenlik analizi için abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, emniyetle kalın.